Şeklimizin simülasyonunu yaptım ben öncelikle. Bir tren yolu çizdim ve bir göl ya da akarsudan geçerken kafes sistem kullandık. Geçmesi için yolun diğer tarafına. Şu şekilde başlattım simülasyonumu. Kafes sistemlerin kullanıldığı bir yerde, burası demiryolu köprülerinde şu şekilde yapmış oldum. Evet, sorunsuz bir biçimde trenimiz geçti. Ve şimdi de sorumuzun çözümüne geçelim. Bizden zaten şuradaki çubuk, şuradaki çubuk ve şuradaki çubuğu kuvvetlerini istemişti. Ve buradaki çubuk kuvvetlerini bulalım. Evet, bizden sorumuz buydu. Sorumuz şekilde verilen kafes sistemin mesnet reaksiyonlarını bularak 4, 5, 6 numaralı çubuk kuvvetlerini bulunuz demiş. Yani bizden şuradaki kuvvetleri istemişti. Simülasyonumuzda bu köprümüzü yapmıştık. Demiryolu köprüsüydü. Bunun kesim yöntemiyle yapacağım. Şurada 3 tane çubuğu kapsayacak bir biçimde kesim yaptım şu şekilde. Şöyle kesersek buna da 1-1 kesimi dedim. Bu kesimi şu şekilde büyük bir şekilde çizdim. Sonra şuradaki noktaya göre, yani tam şu noktaya göre moment aldım öncelikle. Bu noktaya göre moment alınca S5 ve S6'nın tam birleşim noktası olduğu için burada moment 0 olacak ve S5 ve S6'nın değerleri 0 olacak ve buradan S4'ü bulacağız. Onun için de denklemimizi yazdık. Saat yönünü pozitif seçtim. Öncelikle yönlerini bu şekilde seçtim dışa doğru. S4 bunu saat yönünün tersinde çevirecek bu yönde şu şekilde ve eksi 4 çarpı S4, yani dik mesafesi. Şuranın dik mesafesi buraya 4 metreymiş. Eksi mesnetimizden gelecek bir kuvvet var. Düşey yönlü ve bu da bunu eksi yönde çevirecek. Bu da eksi 24 çarpı eksi 24 çarpı 12 metre dik mesafesi. Artı bir de burada kuvvetimiz var düğüm noktasında. O da 12 kilonewton ve bunu şu şekilde saat yönünde çevireceği için pozitif oldu. 12 çarpı 6 eşittir 0 dersek buradan S4'ümüz eksi 54 kilonewton çıkıyor. Seçtiğimiz yön yanlış, yani tam tersini alacağız. Onun için de S4 eşittir 54 kilonewton ve yönümüz bu yönlü, bu yönlü değil. Şimdi bu taraftaki yönümüz iptal oldu ve yönümüz bu yöne dönmüş oldu. Buradaki çubuktaki.
Sonra toplam Fy dedim. Toplam Fy dersem de düşey yönlü kuvvetleri alacağım. S5'in bir şu şekilde bir düşey kuvveti olacak aşağı doğru. Şuradaki açıyı bulmamız gerekecek. Buradaki açımız ise şuradaki dik kenarımız 4 metre. Şurası da 3 metre. Buraya göre arktanjant yaparsak arktanjant karşı 3 bölü 4 yaptım ve 36,87 derece çıktı. Buradaki denklemleri de kurarsak eksi buradaki denklemi de kurarsak yukarı yönlü pozitif seçtim. Yukarı yönlü bir 24 kilonewtonumuz var. Aşağı yönlü bir eksi 12 kilonewton olacak. Ve bu da aşağı yönlü seçtiğimiz yön olduğu için aşağı yönlü bir kuvvet olacak. S5 çarpı eksi 36,87 kosinüs olacak. Buradan da S5'imiz 15 kilonewton çıkıyor ve seçtiğimiz yön doğruymuş, pozitif. Sonra toplam fx diyeceğim. Yani bu kısımda yapıyorum, yani sistemde. Şu kestiğim sistemde yazıyorum bu. Toplam fx'i, toplam fy ve momenti. Toplam fx dedim. Toplam fx deyince S4'ümüz bu tarafa doğru bir kuvvet olduğundan dolayı pozitif yönümüzde zaten sağ tarafı seçmiştim. Buradan S4 54'tü. 54 eksi dedim. S5'imiz şu yönünü çevireceği için, yani pardon saat yön, sola doğru olduğundan dolayı S5 çarpı eksi S5 çarpı sinüs 36,87 diyeceğiz. Ve S6'mızın yönü de sol tarafa doğru olduğu için eksi S6 eşittir 0 diyeceğiz. Buradan da S6'mız 45 kilonewton çıkıyor. Soruyu da bu şekilde çözmüş oldum. Yani 4, 5 ve 6 numaralı çubuklardaki kuvvetleri bu şekilde hesaplamış oldum.